Devam ediyoruz. Şimdi lastik almaya gidiyoruz. Ve de şu cadı kızın tarağını.
Kapıyı örtüyorum.
Örtme. ta- tamamen örtme. Var.
Bu arada hava çok sıcak.
seksen derece.
Lan bizi de çek. Arkadaşlar bu arada Sare'yi e, güzel kıyafetler de seçeceğiz.
Evet, bokum gibi kıyafetleri.
Sare'nin üstünü de gösterir misin? Ben de hem yeni taytımı alayım.
Gel kız buraya. Gel şuraya, üstünü göstereceğiz.
Eski bu.
Gel kız şuraya. Böyle bir alt, böyle bir üst.
Ben koşuyorum.
Bakayım mahalleyi göstersene. Hayır.
Arkadaşlar biraz Roman mahallesine benzeyebilir. Evet.
Çok sıcak. Roman mahallesiyle alakası yok bu arada.
Var.
Yok.
Romanlar var.
Çok çingene var.
Hadi koşalım. Ha koşun da yapışın geri.
Romanlar var ama Roman mahallesi değil.
Ay çok sıcak. Bu arada Melek Naz'ın da saçı yarım kaldı.
Yarım kaldı bakar.
Ve benim saçıma da lastik yetmedi.
Koş Sare. Ver şimdi, ver telefonu bana. Telefonu bana ver, telefonu bekle.
Telefon sahibi benim.
Hayır dur. Çekiyorum işte. Bak gel.
Gelin kızlar. Gel kız.
Şu an tek kendimi çekmem. Evime hoş geldiniz vlog. Burası bunun evi.
Kapıyı kapat.
Hepimizin evi. Hayır, senin evin.
Senin evin benim.
Biz ama hepimizin evi diye sayıyoruz. Hayır.
Çünkü hepimiz de kalıyoruz.
Bunu e, neyse tamam. Evet, hepimiz de orada
Ananı sikeyim gel.
Kalıyor re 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 re.
kalıyoruz. Eylül taytını al.
Şimdi bir kere. Bir kere siyah lastik lazım bize.
Sare'nin taraş konusunu da alak.
Seninki lazım değil.
Sare'nin taraşkosu hangisi?
Ya içeride onu tarıyor da. İnce lastik siyah lazım. İçinden ne yapacağız?
Sıçtık.
Neyse bunun içinden sana siyahlarını seçelim. Ama bunlar bizim saçımıza yetmez.
Hem ben de kulaklığımı alayım.
Bunlar bizim saçımıza yetmez.
Ne?
Olsun, bir şey olmaz.
Biraz daha alalım bulur. Hadi içeri içeri çabuk var.
Ben de ben de kulaklığım.
Başka lastik alacağız.
Anahtarı al.
Al benim kimin?
Tamam.
Tam benim.
Ya dur bekle, ince lastik alacağım ben.
Hocaya fark etmiyor zaten.
Arkadaşlar.
Eylül başka ince lastiğiniz var mı?
Benim de bu arada kulaklığım, bakın bakın.
He? Senin başka ince lastiğin var mı?
Mor kulaklığım.
Dur bir gelme. Senin başka ince lastiğin var mı?
Işıklanıyor.
Ee, bilmiyorum ki.
Işıklanıyor diyor.